You make me.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, Pojav Launcher oynayacağız. Evet, biliyorum Pojav Launcher'ın bazılarının ne olduğunu bilmiyor ama bugün size bütün hileleri göstereceğim ve bir tane mod göstereceğim. Hmm, evet arkadaşlar. Şimdi tamam, açıldı. Şimdi arkadaşlar size diğer videomda nasıl ama nasıl ama nasıl ama nasıl ama nasıl ama ee, şeyi göstereceğim. Hmm. Neydi neydi neydi? Hmm. Hmm. E, Robux kazanmayı göstereceğim. Uygulamalarla. Şimdi arkadaşlar bakın bir on iki iki bir on iki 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 iki. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Evet, bakacağız, size bir mod gösteriyorum burada. Yeah. Baba Luşik. Oh shit. Here we go. Here we go. Oh shit. Şunu iki parmağımla yapıyorum. Hadi tut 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 tut. Kapatmayı söyle. Aa. Yatar. Arkadaşlar bizim konumuz bu değil. Şimdi size nasıl video nasıl video ee, birleştireceğiz ve nasıl e, intro yapacağız onu göstereceğim. Şimdi ilk önce Chrome'a giriyoruz. Aslında YouTube'a gidelim. Buradan intro yazıyoruz.
Buraya intro yazıyoruz. Yazısız. Buradan buradan indirmiyoruz. Buradan geliyoruz. Şuradan paylaşa tıklıyoruz. Buradan bağlantıyı kopyalıyoruz. Ama tabii ben de kop ben de başka bir şey olduğu için. Şimdi geliyoruz. Chrome'a geliyoruz. Evet. Savefrom yazıyoruz. Ondan sonra burada savefrom nokta net yazıyor. Tıklıyoruz. Ondan sonra şunu ben bunu açıyorum. İzlemek isterseniz.
Awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God.
Benimki King Kong, o kadar King Kong kelime mekanı say. Mı?
Awake.
Yok, bu da değil. Zaten bu intro nasıl yapılır? Arkadaşlar, benim bir tane vardı ama nerede bilmiyorum. Şurada olmalı. Heh, bu benim. Ondan sonra buradan indire tıklıyoruz. Tabii ben de indirildi. Bakın. Ben yapmıştım. Hayır, bu değil.
İndirelim. Ve indirildi mi? Bakalım hemen. Yok. İndiriliyor. Şimdi şunu bir silelim. Şimdi arkadaşlar YouCut Video Editör'den e, bunları birleştireceğiz. Hemen girelim.
Niye kapattın dedesi?
Video çekiyorum.
Kapatma değil mi?
Buraya giriyoruz. Artı diyor. Ondan sonra buradan bunu seçip şöyle yapabiliriz. Ve yapalım. İsterseniz şuraya da efekt koyabilirsiniz. Buradan. Ha, ben de o yok. Gördüğünüz gibi yapıldı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Eğer sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.